Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle söz verdiğim gibi Baba dizisinin reytingini paylaşıyorum. Her zaman gibi reyting çok güzel. Show T V kanalı e, izley izleyicilerin teşekkürünü yapmış. E, Baba dizisini seçtiği için, çok güzel reytingi olduğu için ve herkese çok e, sağ ol demiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu bölüm muhteşemdi. Ee, sonunda e, Büşra'nın e, mutluluğu buldu arkadaşlar. İlhan'la Büşra'nın düğünü oldu fakat e, Kadir'le e, sorunlar olacak arkadaşlar. E, gerçekten her bölümde heyecan dolu anlar yaşıyoruz. Yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Kadir'e ne, neler olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Fakat gerçekten e, dizinin reytingi her e, hafta daha da yükseliyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.